Esneksin. Bu akşam seninle ilgili çok güzel fikirlerim var.
Teşekkür ederim.
Bu esnekliği görmek istedim sende.
Teşekkür ediyorum. Ne zaman istesem bu Ilgaz çişe mi gidiyor? Ne yapıyor ya? Teşekkür ederim. <laughs>
Evet.
Evet.
Demek ki teknolojiyle haşır neşirsin.
Evet.
Başka hangi teknolojik aletleri ellerini kullanmadan çalıştırabiliyorsun?
Yani yok, böyle uzaktan kumandalı her şeyle çalışabilirim yani. Çünkü okuyorum.
Mesela
Prospektüslerini okuyorum. Eğer prospektüs varsa içinde.
ilaçta olur profesör. Şeyde olur mu?
O fetüs o. O da olmamış bebek. Daha bebekten önceki fetüs.
Hayır hayır.
Profetüs ne yapacağını bilen bebek.
Doğrusunu biliyorum da söyleyemiyorum. Onu biliyorum ne olduğunu da.
Evet. Evet.
O ilaçta olur. Cihazda
Provokatör. Bu çok daha iyi. Hayır, bu daha iyi.
prospektüs.
Prospektüs olur. Papirüs var mesela Mısırlılardan gelen.
Bir dur ya, bir şaka yapmadan dur azıcık.
Yo, estağfurullah.
Ne?
Protein. O eksiklikten.
Bir daha söyle.
Protein.
Hayır sen doğrusu.
Probiyotik.
Hayır doğrusunu söyle, ben seni ağzından alacağım.
Proleteral.
Ya prostat mıydı?
Onu ağızdan alamazsınız.